Kara Kuzu, Rraenee'nin anlattığı hikayelerden yapılan bir oyun. Kara Kuzu oyununa geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Oyunumuza bir arabada havli bir müzikle başlıyoruz. Ve araba sürerken sağda bir şey beliriyor. Ama bunu umursamadan devam ediyoruz. Ardından önümüze bir keçi çıkıyor ve kaza yapıyoruz. Ve kara kuzu bize kara kara taşşaklarım avuçları doldurur dedikten sonra patlıyor ve hiçbir şey olmamış gibi kuzuyu takip ediyoruz. Ve bir insan topluluğunun bir müzikle dans ediyorlar. Ve yanlarına yaklaştığımızda bir anda duruyorlar ve biz de başımıza gelen olayları anlatıyoruz. Ve bir teyze gel seni evime götürüm diyor ve bunu kabul ediyoruz. Ardından teyze buz dolabında yemek var, onu ısıtıp yiyebilirsin dedikten sonra teyze ben de köy doktoruna haber verip dönerim diyor. Ben de buzdolabındaki yemeği alıp ısıtıyorum. O ısınırken evi geziyorum. Ardından bir resim görüyorum. Bu resimde beni buraya getiren teyzenin 2016 yılında öldüğünü görüyoruz. Ve arkamıza döndüğümüzde kara kuzuyu görüyoruz. Dışarıda bir gölge görüyoruz. Işığı tuttuğumuzda teyze bizi görüyor ve kendimi direkt dolaba atıyorum. Beni aramaya başlıyor ama bulamıyor. Tam etrafı ararken ezan okunuyor ve teyze yok oluyor. Sonra kendimi dışarı atmak istiyorum ve tam dışarı çıkarken yine bunlar hayalet videosu falan çekiyorlarmış. Bizi de hayalet sanmışlar. Ama bizim hayalet olmadığımızı görünce kurgu yapıyorlar. Ardından adamlar bir hayalet görürsen gözlerini kapat, içinden 3 kere say diyor. Ve gidiyorlar. Ben de dedikleri gibi yapıp köyden gitmeye çalışırken arkada köy sakinlerini görüyoruz ve aslında köydekilerin cin olduğunu görüyoruz. Bunlardan kaçtıktan sonra oyun bitiyor. Evet, oyun bu kadardı ama bu oyun küçükken büyüklerimizin bize anlattığı hikayelerden bir oyun yapılmış. Gayet güzel bir oyun olmuş. He bu arada bu oyunu Enes adlı biri yapmış. Yani oyun Türk oyunu. Neyse işte bu kadar, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.